İlkokulu bitirdim. Bitirme hediyesi olarak babamdan bir bisiklet istedim. Almayacağını biliyorum. Mali durumumuz o kadar iyi değil. En sinirli bir adam. Olur dedi. Yan tarafta bir inşaat var. Çalış, alalım bisikleti dedi. Elimde bir kova kireç, yan taraftaki dört katlı sekiz daireli apartmana astar çekiyordum. Yüzüme kireçler kaçıyor. Annem ağlayarak pansumanlar yapıyor. Ee, babamın umurunda değil. Paramı verdi. O bisiklet parası çıkmış. Benim keçimde alalım alalım da dedi. Şimdi yaz tatili bitti. Kar, kış, yağmur, bu bisikleti binemezsin yani. Ben sinirden ağlamaya başladım ama dedi dur. Şöyle yapalım dedi. Bu parayla istediğin şeyi alabilirsin dedi. Kendime çok güzel bir forma aldım. Yıllar yıllar sonra annem itiraf etti. Babam o bisikleti bana özellikle almamış. Ben bu onlara bu bisikleti alırsam o yokuştan aşağı inmeye kalkar. Kamyonun altında kalır. Ben ağlayacağıma bırak bisikleti yok diye o ağlasın dermiş.